İzmit Belediyesi kurban satış pazarı ile ilgili yaşanan olumsuzluklar sonrası kurban satıcıların bulundukları bölgeyi terk etmeleri uyarısı endişe yarattı. Kasaplar Çelepler Odası Başkanı İsmail Şalgam TV41 kameralarına İzmit Kaymakamlığı'nın bir gün daha izin vermesini İzmit Belediyesi'nin kabul etmemesi çok ilginç. Kurban satıcıları köylülerin, çiftçilerin mağdur edilmemesi gerekir dedi.
Başkanım buradayız şu an. Bir taraftan çöp, bir taraftan kurban satıcılar, bir taraftan alıcılar. Buyurun.
Şimdi bugün ben buraya hayvan pazarına gelmiştim. O arada da bir baktık ki Ahmet abi siz gelmişsiniz 41 TV olarak rastgele burada karşılaşmış olduk. Şimdi buradaki durumu ben medyadan öğrendiğimde üzüldüm. Şimdi bugün baktık buraya neden böyle oldu diye baktığımız zaman tabii ki burada bir 24 tane hayvan yer kiralama kotra dediğimiz yere geçen sene 51 bin lirayken bu sene de 144 bin lira olmuş. Biz buradan daha önce de ben canlı yayında söylemiştim. Yerel yöneticilerin bu gibi bizim mesleğimizle alakalı olan konularda bizlere danışmalarını, bizden de yardım istemelerini veya görüş istemelerini her zaman canlı yayınlarda da söylüyorum. Şimdi burada
Bunu yanlış de, olan olumsuzluk de.
51 bin liradan 144 bin liraya çıkarılması bence yanlış.
%300 yaklaşık.
Yani şimdi burada bu vatandaş bu parayı ödeyemediği için bakıyoruz burada hayvan pazarının da boş olduğunu, yani yarısından fazlasının da boş olduğunu, hatta burada şöyle gösterebilirim, serbest bölgede de boş olduğunu görüyoruz.
Serbest bölgede de.
Bu kadar fiyatın yüksek olmasaydı buradaki hayvan varlığı daha da fazla olurdu. İkincisi tabii ki son kurbana 3 gün kala da İzmit'in veya Kandıra'nın veya işte Kartepe'nin köylülerinin veya Başiskele'nin yakın yerlerden, Derince'den, hatta Taşköprü bölgesinden de küçük ölçekli kurban işi yapanlar, yani 5 tane, 3 tane, 10 tane koyun yapan, koç yapan, efendim büyük başta 2 tane, 3 tane kurbanı olan kişiler kurbana 3 gün kala her sene kurulduğu gibi bu hayvan pazarının alt tarafına kurulurdu.
Evet. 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 Serbest bölge kurulu.
Serbest bölgeye kurulurdu. Onlardan ücret alınmazdı, alınmıyordu.
Evet.
Ama bu sene öyle bir baktık ki burada şöyle diyelim dal parçaları, yani evsel atıklar, işte gördüğümüz kadarıyla Ahmet abi sen de gördün, biz de gördük.
Evet.
Bunların çok burada yığılmasıyla beraber
Bunlar ücret ödüyor mu şu an dışarıda olanlar?
şimdi dışarıda olanlar ücret ödemiyorlar.
Evet.
Şimdi burada gördük ki ben buraya keşke bu eğer böyle olduğunu ben bilseydim buraya hayvan pazarı kurulmasını istemezdim. Bu buranın böyle olduğunu bilseydim. Derdim ki ya buraya hayvan pazarını kurmayalım.
Ne olur yani 3 günde şu serbest bölgede boş olan bir yerde bu köylüyü de buraya almış olsaydık. Yani her şeyde para değil ya.